Bazı ilaçların kara borsada bazı insanlar o, toplayıp yüksek miktarda satıldığını duyuyorum. bin liraysa bin beş yüz liraya satıyor. beş yüz liraysa bin liraya satıyor. Topluyorlar. Eczanelerde bulunmuyormuş o ilaçlar.
Bulamadıkları ilaçları bazı eczaneler el altından sattıklarını duydum ben. Mesela üç katı, dört katı, beş katı aldıkları oluyorlarmış.
Yüksek dolar ve euro kuru ilaç piyasasına döviz darbesi vurdu, meydan ilaç tacirlerine kaldı. Kâr edemeyen ithalatçıların piyasaya sınırlı sayıda ilaç sokmasıyla yüzlerce kalem ilaç kara borsaya düştü. üç liralık lösemi ilacına yüz lira veren bile var.
Bu sizin sorduğunuz ilaç ucuz bir ilaç. Firma mahdut depolara veriyor bunu. Her depoda yok ama yani aranırsa bulunabilecek. Mesela bende var. Ben Antalya'da bir depodan getirtiyorum bunu.
Ne kadar fiyatı?
üç lira, dört lira, beş lira civarında ucuz bir ilaç. Bazı eczaneler de herhalde karları çok az az diye tenezzül edip satmıyorlar.
Reçete elinde eczane eczane dolaşan hasta yakınlarını gördüm, rastladım.
Sağlık Bakanlığı ithal edilecek ilaç fiyatlarını belirlerken referans ülke sistemi uyguluyor. Bu ülkeler İtalya, İspanya, Yunanistan, Portekiz ve Fransa. Bakanlık, ithal edilecek ilaç için bu beş ülkeden en ucuz satış rakamını referans alıyor. Buna bir de kamu iskontosu yansıtılıyor. Ancak ucuz ilaç satmak istemeyen yabancı firmalar bu ilaçları Türkiye'ye kısıtlı miktarda gönderiyor.
Sosyal Güvenlik Kurumu e, o ilaca ben iki sıfır yedi üzerinden fiyat veririm diyor ve bu şekilde bunun ödemesini yaparım diyor.
Ama euro üç otuzlarda olunca?
üç otuzlarda olunca işte bir küsür liralık bir zarar, neredeyse yüzde otuzluk gibi bir kayıp söz konusu. Böyle olunca da ithal ilaç firmaları bu tip ilaçları getirmiyorlar Türkiye'ye.
Türkiye'de ilacını bulamayanlar Türkiye Eczacılar Birliği'nin yurt dışı ilaç temin bürolarının kapısını çalıyor. Ancak burada da hastaların karşısına bazen on beş günlük, bazen bir ay, bazen de iki aylık süre sıkıntısı ortaya çıkıyor. Bu süreyi beklemek istemeyen hastalar mecburen başka yollara başvurmak zorunda kalıyor.
Maalesef bizim kaçak ilaç diye tabir ettiğimiz, nerede üretildiği, hangi koşullarda saklanıldığı asla bilinmeyen, içinde gerçekten etken madde olup olmadığını bilmediğimiz ilaçlara yönelmek zorunda kalıyorlar. Bu da başka bir sıkıntıyı ortaya getiriyor. Bir yandan hastanın hastalığı tedavi edilemezken, daha kötüye giderken belki bu tip ilaçlardan dolayı zarar da görebiliyor.
Haliyle o gün randevu almışsın, uzaktan gelmişsin. Doktor onu uygulamak istiyor. Bulamazsan mecbur kaç paraysa gidip almak zorundasın. Çaren yok yani. Ama biz e, kara borsaya gitmedik. Allah razı olsun yine söyledik, anlattık, durumu bildirdik. Ertesi gün gittik eczaneden ilacımızı aldık.
İlaç tacirleri hastaları en zor anlarında yakalıyor. Piyasada bulunmayan ilaçları takip eden korsan ilaç satıcıları bu ilaçların büyük bölümünü ya ecza depolarından topluca alıyor ya da yurda kaçak yollardan sokuyor. Hasta yakınları da ilaçları her ne kadar güvensiz olsa da kat kat fazla fiyat ödeyerek temin etmek zorunda kalıyor.
Hala e, simsarlar var, ilaç simsarları. Üzülerek söylüyorum, Bazı eczaneler bunlara ufak tefek demeyeyim de ciddi rakamlar veriyorlar. Kapıdan çıkın siz, yanınıza beş kişi gelecektir. İşte bizden al, senden al, şundan al. Abla götürelim, böyle yapalım, şöyle yapalım falan. Bu kanayan yara bitmedi bu hastanede. Bitmeyecek de öyle gözüküyor.
Her hastanede var mı?
Her hastanede var, üzgünüm.